Üçüncü çeyreğinde kaydedilen daralma 2017'nin birinci döneminde biraz düzelmiş olmakla birlikte halen ekonomik kriz ve ekonomik sıkıntılarımız maalesef devam etmektedir. Bu sorunları görmemezlikten gelemeyiz. Umarım bu durum ileride düzelir ve ülkemizde ekonomik kriz bir nebze olsa refaha kavuşur. Yılın ilk dört döneminde cari açık özellikle %22,5 oranda arttı. Ocak-Nisan ayında %10,6 gerçekleşen ortalama enflasyonun altında kalan bütçe gelirlerindeki artış %9 olmuştur. Bütçenin aynı dönemde baktığımız zaman bütçemiz 17,9 milyar TL açık vermiştir. Ekonomideki gerekli temel reformlara kararlılıkla bir an önce başlanması gerekiyor. Kur, faiz gibi ekonomik göstergelerdeki oynaklığın giderilmesi, ekonomik istikrarın güçlenmesi beraberinde getirecektir. Hükümetimizin ekonomiye yoğunlaşması ve alacağı köklü önlemler, ülkemizin riskinin azalması, uluslararası düzeyde yatırım yapılabilir statüsüne yeniden kavuşması gerekiyor. Hepimizin bildiği gibi yabancı sermaye güvenli limanlara gider. Güven ortamının, yatırım ortamının olmadığı yerde yabancı sermaye hiçbir zaman gelmez. Geldiği zaman da bu yabancı sermaye üretim için değil, sadece nemalanmak için gelir, kısa dönemli gelir. Güven artışı ve yatırım eğiliminde canlanma sürecinin hızlandırılması gerekiyor. Toplumsal refah, istikrar, huzurun güçlendirilmesi için ihtiyacımız olan ekonomik büyüme, istihdam artışı ve bölgeler arası gelişmişlik farkının mutlaka azaltılması gerekiyor. Öncelikle yatırım ortamının mutlaka ama mutlaka geliştirilmesi ve yaratılması lazım. Sevgili meslektaşlarım, dünya her gün ufalıyor. Küçük bir köy haline geliyor. İletişim olanakları, yeni bilgi iletim ve iletişim sistemleri ulusal sınırları artık zorlamaktadır. Dünya genelinde 8 tane büyük şirketin dünya gelirinin yarısına, ülkemizdeki yaklaşık 42 şirketin ise ülkemiz gelirinin yarısını aldığı bir dünyada yaşıyoruz. 300 milyonluk Amerika Birleşik Devletleri'nin neredeyse dünya gelirinin yarısına hükmettiği bir dünyada yaşıyoruz. Bununla ilgili olarak ülkemizin gelişen ve dijitalleşen bu ekonomiye ayak uydurması artık kaçınılmazdır.
Ülkemizin dünyada yaşanan bu gelişmelerin dışında kalması mümkün değildir. Bunun için ön koşul hiç şüphesiz ki kurumsallaşmaktır. Bu aynı zamanda bizim mesleğimiz için de geçerlidir. Sizlerin kurumsallaşması lazım. Muhasebe dünyasının mutlaka ama mutlaka kurumsallaşması lazım. Artık gelişen teknolojiye, gelişen muhasebe sistemine, denetim sistemine hiçbirimiz yalnız başımıza bu işin altına kalkamayız, kalkamazsınız. Kurumsallaşma demek aynı zamanda standartlaşma ve süreklilik demektir. Ve muhasebe mesleğinin etik davranış kurallarını da aynı zamanda benimsemektir. Bu yaklaşım yönetim tarzına da yansımalı ve kurumsal yönetişim anlayışı benimsenmeli. Hesap verebilirlik ve şeffaflık esas alınmalıdır. Muhasebe bürolarımız artık küresel dünyanın getirdiği gelişmelere ve kurumsallaşmalara, yeni muhasebe düzenine hazır hale gelmelidir. Artık inanıyorum bugün, bu akşam illerinize döndüğünüzde yeni düşüncelerle hayata başlamanız gerekiyor, başlayacaksınız. Bu yeni düzen içinde mesleğimizde yeni uzmanlık alanları ön plana çıkıyor. TÜRMOB olarak görevimiz muhasebe mesleğini geleceğe en iyi şekilde taşımak. Eğitimlerimizde yarınları bugüne getirmek. Eğitimlerimizde günü yakalamak, günceli yakalamak. Sizleri yarına hazırlamak, başta TÜRMOB olmak üzere bizlerin ve odalarımızın görevi. Mesleğin geleceğine yön veren temel dinamik ve trendleri mutlaka uluslararası gelişmelere paralel olarak şu şekilde sıralamak mümkündür. Mutlaka meslekte uzmanlaşacağız. Meslekte yeni açılımlar, küreselleşme, uluslararasılaşma, kurumsallaşma, yoğun düzenlemeler bizleri bekliyor, sizleri bekliyor. Ülkemizi, mesleğimizi daha iyi bir noktaya taşımak için hep çalışıyoruz. Birlikte çalışıyoruz, birlikte çalışacağız. Görüş ve önerilerimizi paylaşıyoruz. Görüş ve önerilerinizi alıp değerlendiriyoruz. Bundan sonra da her türlü görüş ve önerilerinize açığız. Hep birlikte, hep birlikte beraber çalışacağız. Birlikte yol alacağız arkadaşlar.
Mesleğimize talebi artırarak meslek mensuplarımızın ekonomiye sağladığı katma değerden hak ettikleri payı almalarını sağlama gayreti içindeyiz. Meslektaşlarımıza düşen en önemli görev ise kendilerini geleceğe hazırlamaktır. Geleceğe hep birlikte hazırlanacağız. Sevgili meslektaşlarım, mesleğin sorunlarına çıktığımız gibi biz sadece bir meslek örgütü değiliz. Aynı zamanda bir demokratik sivil toplum örgütüyüz. Bu ülkede yaşıyoruz. Bu dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla ülkemizin sorunları da bizim sorunlarımız. Bu sorunlara da sahip çıkıyoruz, çıkmaya devam edeceğiz. Yayınladığımız toplumsal raporlarla ülkemizin gelişimine katkı sağlamaya, olayları, durumu eleştirmek yerine sorunları tespit edip çözüm yollarını ortaya çıkmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar vergi gelirleri, faiz, dolarizasyon, iş gücü, işsizlikle mücadele ve daha geçen hafta teşvikli yatırımlar, uluslararası doğrudan yatırımlar, bu raporları basına açıkladı, kamuoyuna açıkladı ve basında da oldukça yer aldı. TÜRMOB Bizden Haberler dergimizle sizlere yaptığımız çalışmalar hakkında sürekli bilgi sunuyoruz. Ayrıca çeşitli iletişim kanalları ile sizlere mesleki düzenlemeleri, sirkülerleri aktarmaya çalışıyoruz. TÜRMOB ve odalarımız kamu yararına sürekli yüksek kalitede hizmet sağlayarak muhasebe mesleğinin dünyadaki gelişmelere paralel olarak ilerletilmesi ve geliştirilmesi için çalışmaktadır. Gerek stajyerlerimizin, gerek meslek mensuplarımızın eğitimi ve mesleğin uygulanmasına yönelik üzerimize düşen sorunların çözümü konusunda odalarımız, TÜRMOB, tüm kurullarımız birlikte özveriyle çalışıyoruz, çalışacağız, çalışmaya devam edeceğiz. Saygıdeğer meslektaşlarım, yeni uzmanlık eğitimlerimiz başlayacak. Yeni çalışma alanlarını bulmamız lazım. Muhasebe değişiyor. Yeni muhasebecinin yapısı değişiyor. Yapınız değişiyor. Dolayısıyla bizlerin de artık yeni çalışma alanları bulmamız lazım. Bunlardan birkaçını size söylemek istiyorum. Uzmanlık eğitimlerimize de başlıyoruz yakında. Bunu bildireceğiz sizlere. Sizlere broşürlerimizi dağıttık. TÜRMOB uzmanlık eğitimlerimizin ilkini alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri.
Arabuluculuk ve alternatif çözüm yöntemleri <clears throat> tahkim oluşturacaktır. Eğitimlerimizin planlanmasını yaptık ve önümüzdeki günlerde bunları sizlere duyuracağız. Yetkileri sınırlı, sorumluluklar sınırsız geniş olan mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik mesleğinin yetki ve sorumluluğunun dengeli, adil, kaldırılabilir bir şekilde olması için her platformda, her alanda mücadele ediyoruz, mücadele edeceğiz. Bu hususu her ortamda mutlaka dillendireceğiz. Sevgili meslektaşlarım, mali müşavirler müşterisine fayda ve değer yaratacak. Kaliteli hizmet üreterek sunacak, güvenilir işletme danışmanı olacak. Bunun için hepimiz kurumsallaşma, uzmanlaşma, eminlik, luka, kalite güvence, zaman endeksli ücret tarifesi, sürekli eğitimi mutlaka şu anda uyguluyoruz ama bunu geliştirerek daha da uygulayacağız. Bunları başaracağız, başarmak zorundayız. Biz insanlarımızı, ülkemizin insanlarını, dünya insanlarını ve özellikle sizleri çok seviyoruz. Sizlerin de bizleri sevdiğine inanıyoruz. Her şeyin en iyisine layık olduğuna inanıyoruz. Sizler, meslektaşlarım, sizler en iyi şeylere layıksınız. Kendinizi küçük görmeyin. Ne olursunuz, sizler bu ekonominin bel kemiklerisiniz. Sevgili meslektaşlarım, bugün burada ikinci olağanüstü genel kurulumuzu yapıyoruz. 25 yıl aradan sonra yönetmenliklerimizi ele alacağız. Bu yönetmenlikler bizim ortak paydalarımızdır. Bu ortak paydalar bizim birlikteliğimizin temelini oluşturur. Dünya görüşümüz, hayata bakış açımız ne olursa olsun ortak paydamız olan mesleğin geleceği için hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Mesleğin geleceğinin önüne engel koymaya kimse çalışmasın. Meslek örgütü için mücadele eden herkesin önce mesleki çıkarları ve ülke çıkarlarını ön planda tutması gerekiyor. Bunda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sevgili meslektaşlarım, birliğimizi, dayanışmamızı koruyarak geçmişten bugüne gelen birikimlerimizle, deneyimlerimizle.